Arkadaşlar t-shirt yapmanın bug'ını buldum. iki bin yirmi korona günlerindeyiz. otuz Temmuz'dayız. Evet yapıyorum arkadaşlar bunu gerçekten. Yani buldum bir tane siteden, aşağıda veriyorum linkini. Oradan gidip istediğiniz kadar t-shirt yapabilirsiniz. Ben hemen başlıyorum arkadaşlar. Marshmallow'un bin T L'lik otuz bin T L'lik şeylerini yapacağız bedavaya. Bedava marshmallow yazacağız şurada da. Arkadaşlar çok uzun sürecek çünkü altı tane var. Hemen de göstereyim. Arkadaşlar şunu saymayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var. Bunlar da başka bir şey gençler. İlk arkadaşlar ben birinciden başlıyorum. Hepsini bedava yapıp geliyorum. Allah. Gençlere aslında ben böyle yapıyorum. Fra Marshmallow niye kaydedeceğim. Aklınız karışmasın yabancılar yaptı niye. Ben aslında Türk yapalım. Evet arkadaşlar yavaş yavaş yapıyoruz. Abi sen şu orayı uyarıyı sormasan olmaz mı ya? İnsanız tabi. Nasıl gideceğiz buraya? Robotlar zaten zor giriyor da. Üç tane yaptık. Arkadaşlar oyuna girip de deneyeceğiz. Arkadaşlar ben Roblox'ta deneyeceğim. Arkadaşlar ben iki tane üç tanesini paylaşacağım. Öbür videolarımda öbürkileri de paylaşabilirim. Hatta arkadaşlar ben videodan sonra hepsini kopyalayacağım. Aşağıda linkte vereceğim bedava olanını. İyi eğlenceler, iyi almalar. Aşağıda linklere bırakacağım. Nerede bıraktığımı sonunda göstereceğim yani. Üçte sıkılmaz yani adam. Arkadaşlar bazılarını yanlış yapmış olabilirim. Onları da düzelteceğim. Videonun sonunda düzeltebilirim yani. Yani ilk şeyi düzeltip sonra linklerin nasıl gideceğini gösteririm. Arkadaşlar bu sizde çıkar mı bilmiyorum. Bende hep çıkıyor. Evet arkadaşlar hepsini yaptım. Aşağıda linklerde bulabilirsiniz. Arkadaşlar şu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş ve bu altı gençler. Arkadaşlar hangilerine olduğunu göstereceğim şimdi. Hangisi hangisi niye göstereceğim. Arkadaşlar siz indirdiğinizde resimde olabilir çünkü resimleri yüklenmesi zor oluyor. Arkadaşlar ben bu karakterde yapabiliyorum sadece. Ondan o karakter giyeceğim.
T-shirt'te gidiyoruz. Bakın. Olmuş. Onu giyiyordum. Bakın bu bir gençler. Bu iki gençler. Bu üç gençler. Bu dört gençler. Bu beş. Bu altı. Yani şu ikisi bana çok yakışacak. Şunu nasıl idare edeceğim bilmiyorum. Kırmızı bir şey bulabilirsem idare ederim. Bunu idare edebilirim galiba. Bunu idare edemem gençler. Buradan siyah gelecek, buradan şey gelecek yani. Ee, buna beyaz bir şey buldum. Bu yakışıyor gördüğünüz gibi. Bunda bu yakışıyor. Bakın şu ikisine çok yakışıyor. Ding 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 ding. Şu biraz daha kaliteli. Bunu idare edemiyorum söylediğim gibi. Bunu idare böyle edebiliyorum. Bunu da idare edemiyorum. Arkadaşlar mavi bir şey buluyorum hemen ben. Ve geliyorum. Arkadaşlar sadece ben bunları bulabildim. Sadece bu idare edebiliyor. Arkadaşlar beni buradan bulabilir misiniz bilmiyorum. Şuraya yazıyorum. Free Marshmallow niye? Şöyle yazarsanız siz de bulabilirsiniz kesinlikle galiba, bilmiyorum. Free Marshmallow niye? Hmm, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hmm. Bu ne? Bu da böyle bir şey işte. Kötü. Iy. Ranch. Bu ne lan? Roblox on iki mi? Gençler buradan bulamıyorsunuz. Sadece benim verdiğim linklerden bulabilirsiniz. Yani. Oo! Ay çok tatlıymış. Neyse. Sadece bu idare edebilir. Bu hiç idare edemez gençler. Aslında bu sadece siyah olarak iyiymiş ya. Hmm. Bunu da giyebilirsiniz sadece siyah niye? Ha, güzel. Evet gençler, bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir.
Ben şunu bayağı sevdim. Şuna yakışıyor gençler. Buna da yakışır belki. Ama şunda çizgiler olduğu için sevmiyorum. En iyi buna yakışıyor. Bu siz bunu da tercih edebilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum aslında. Daha bakın. Bakın burada gitmiyor ya. Bunu yapınca gidiyor. Akletti, akletti. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Aşağıda verdiğim linkler bu arada aşağıda linkleri de nasıl gireceğinizi göstereyim. Arkadaşlar kendi hesabım olmayan bir tane Vance'de uygulamam var. Şuraya arkadaşlar hangi kanaldan da bakabilirsiniz. Videolardan da bakabilirsiniz. Ben kendi kanalımdan bakıyorum. Çünkü telif yemeyeyim niye? Arkadaşlar şu eski kanalımı bırakın ya. Ne kadar ünlü. Ya arkadaşlar bir bırakın o kanalımı. Yeter ya. Mesela ee, neyse bunda yokmuş link.
Bugün nasıl
Ee, telif yemeyeyim. Şuraya bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunda biraz hesap çalmaya çalışmışım.
Para yapmışım bunu ben. Allah. Arkadaşlar pardon ya.
Belki benim yazdığım yazdığımı yaz burada. Böyle linklere gidebiliyorsunuz. Bence bu güzel. Arkadaşlar görmeyenler için göstereyim. Hatta arkadaşlar kuruma veya sizin hangi internet tarayıcınız varsa onu atar. Evet bakın gördüğünüz gibi daha hızlı gelsin ve daha çok ender gelsin. Neyse gördüğünüz gibi bir daha göstereyim gençler. Bakın şurada Allah. Şurada bir düğme var. Eskiden bu ne derdim? Niye böyle bir yer açılıyor derdim. O düğmeye basıyoruz şurada. Basalım. Kaydede basmıyoruz, hemen üstünde aşağı bakan bir şey var. Ona basınca bunda bir mavi şey var. Ona tıklayınca zaten gidiyor. Arkadaşlar biraz alta koyabilirim ve en üste koyarım. Açıklama bulabilirsem en üste koyabilirim.
Bugünlük videomuz bu kadar. Benden bu kadar. Oh, oh.